10 more minutes with you. 10 more minutes, 10 more minutes with you. Oh. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Tapa mı yaptık?
Diye tapa yapıyoruz galiba bu maç. Çünkü sizin prio'nuz
Bizim
Welcome to
var mı emin
proyomuz
Zone
değilim. Karma Vayne.
tamam.
Aa.
Okey. Bottan 3 kamp atıp gank atsak kötü mü oluyor ya?
Başkası alır ya.
Bence olabilir.
Maybe ama
Blue'ya ward atayım mı?
Leona yani karşıda Karma var ya, ölüyor bence direkt.
yok yok, gerek yok ya. Ama atabilir.
Bunlar pro'ya veriyor bir tık ama ya. Neyse olmayacak ki pro'ya veriyorlar. Al pro'yu al. Level 2'de gireriz.
Tamam.
Da 2.53 gibi gank time'ı var. Gelin. 2, yok.
Okay.
Ward yok. Bota gank geldi ya.
2.52 olmuyor mu? Ölmeyiz ya. Karma'yla ne yapacaklar ki?
Ben aldım o zaman. İyi.
Blue'dan sonra bakacağım Soner.
Tam da geri gidelim.
Şurayı pushlayıp base atabiliriz aslında belki ya.
Bu
Evet, ben de istemem.
Ward.
Kuşta sen de group'a gireceğim ya.
Ölme.
Çok bir şey yapamayız burada. Bekliyorum biraz cover'da.
Tamam.
Ben
Direkt
Kesinlikle geliyorum
durdum,
bota geliyorum Anıl.
arkanıza.
resetim yok vallahi. Sen
Tamam,
Okey.
base'in iyi miydi ya?
ben direkt bota geliyorum Anıl. Ölmezsen it's okay. Benim iyi ya, canım azdı.
İyiydi galiba değil mi? Adamla girmiyor çünkü bana nedense.
İyi iyi. Ha. Lee Sin gank yeme yeter.
İlginç bir base oldu.
Ben base tip atıyorum.
Ben top'a gidiyorum. Top'ta üstüme yavaş yavaş wave gelecek.
Okey.
W 10 saniye, W'm yok.
Lee Sin yapayım Anıl. Pushlasın, volley ile gank bakarız.
Tamam, ben yalandan pushluyormuş gibi yapıyorum.
Unutmayın, birazdan TP time olacak, benim olmayacak. Ona dikkat edin.
Beni bilmiyorlar.
Belki Drake
Belki TP alıp çıkabilirsiniz.
Xerath
Bota gank bakılabilir.
yapıştırabilir.
base aldı büyük ihtimal. Xerath base aldı.
Tamam savaşırız, ona Lee Sin'e girelim bence.
Ya botlara geç geldi.
Ben ilkim bu arada.
Okey, şu an ben TP bakabiliyorum.
Flash'ı var mı Lee Sin'in?
Yürüyorum, yürüyorum.
Lee Sin'e bakalım.
Oynayalım.
Vurun buna. Bence alıp çıkalım. 50-50 dener.
Oynarız, oynarız.
Lee Sin'e bakılabilir.
Geliyorum ben.
Bak Lee Sin'e de bak Lee
Aldım.
Lee Lee Sin'deyim hala.
Sin'e.
Bir şeyim yok. Çok iyi.
Öldüm
Güzel, Vayne'e bak,
Buna bakılabilir.
ya.
Vayne'e bak, Vayne'e bak. Slow attım.
Ward
Ace yok, Ace
Flash atacağı
atabiliyor musunuz?
yok. Flash attım.
Ward atabiliyor musunuz? Ward atabiliyor
gerek
Xerath da orada.
musunuz? Ward atabiliyor musunuz?
Ward yok.
Yok.
Bende yok, bende yok.
ward'um yok. Ward'umuz yok.
Tamam, çıkmaya çalışıyor da.
Bir de var, bir tane var.
Çıkabiliriz.
Tamam çıkın çıkın çıkın, ward TP'si yok.
Çıkabiliriz.
Flash atacağım.
Çıkabiliyor musun? Okey.
Xerath orada. Evet.
Şuradan skill yiyeceğiniz.
Q'yu blokla, Q'yu blokla.
Okey. Tamam. Bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Top'ta baksanıza.
Daha güzel.
Çok iyi oldu.
Evet. Direkt
Evet.
Ben de top'a gidiyorum ya.
1v1'i de kazanıyorum.
Şuraya.
Bu arada gerek yok Berk. Eğer karşı sabun bulandan bulmana gerek yok. Biz kazanıyoruz abi.
Karşı support base attı. O savaşırsa buradayım bu arada.
Şu wave burada kalacak.
Olabilir bu arada.
Ben burayı
Bekle
Önemli
pushlarım. Yo yo git, gerek yok gelmene.
birazcık daha ileri gitmeyi.
Ben turbo
Direkt atladım
Tamam geldim.
pushlayacağım burayı.
ya. Vision'ı yok.
Manan yok senin.
Vision'ı yok.
Tutacak baby, önemsiz ya.
Ben de mid'e geliyorum.
Lee bota doğru gitti.
Tamam Lee Sin'i yakalayalım.
Yo yo, move'lama bence.
Okey.
Ya midde bir şey olmaz.
Niye keselim bunları?
Ya ben yokum.
Manam yok kanka. Victor'un da manası yok. Hiç ya biz base at lazım.
Kanka nasıl
Bu
Bana da base
olmuyor?
arada top'a dive'a geliyorum ya Soner.
yapıyor. Bize dive mi bakıyorlar ya? Aynen.
Mid gelebiliyor mu?
Bizi dive
Gelirim, gelirim.
Ultim var.
atarlarsa çok kötü bu arada.
İki kişi atarız. İki kişi atarız.
Biz top'a dive atıyoruz.
Gwen'in TP'si var. Gwen'in TP'si var.
Koşuyorum.
Bot dive yiyebiliriz.
Tapa tapa bir şeyler deniyoruz.
Atamazlar herhalde ya.
Sonra bot dive yiyebiliriz.
Lee Sin'e at skill'leri bana gelmesin.
Tamam, çıkıyor bu.
Bota
Saldı mı?
Okey biraz tamam.
dive gelirlerse Sonar TP atıyorsun. Vayne'e fokuslanmamız lazım, okey.
Geliyorum.
Hayır, gelme gelme.
Okey kanka.
Şunu alıp bot side
Orada gideceğim.
Ben sonra da.
inmem lazım ya. Deneyebilir.
Keşke arkada
TP'm var değil mi?
Şöyle hızlıca alacağım wave'i.
Lee Sin burada, ben TP atacağım.
E'mi bekle.
Ben TP atacağım.
Tamam.
Tamam.
Bana bakacaklar.
Direkt tip atayım mı?
Atabilirsin aslında.
Kaç saniye?
Bakacak çünkü.
8. Vayne'in flash'ı yok bu arada.
Ben de geldim.
Vayne'in flash'ı yok.
Şey Viego'ya bakıyorum.
Girebilirsin. Hazırım ben.
Çıkalım bence, çıkalım.
Güzel trade.
Okey, tamam güzel.
Çıkalım, ben Herald'ı yapayım.
Öne Q atarsa.
Tamam, ben de taptayım.
Bu arada pışt, sana bakıyor.
Ignite at.
Sana bana bakıyor galiba.
Öldü.
İyi misin? Xerath geliyor.
İyiyim iyiyim.
Mid'de dikkat.
Devam edebiliriz aslında.
Devam devam devam. Devam.
Koşuyorum aga.
Koşuyorum koşuyorum ben de.
Q bir saniye.
Ben öldüm ya.
Yetişemeyeceğim ya.
My bad, my bad.
Yetiş.
Tam sıkıntı yok ya. O yapacak galiba Drake'i bu arada.
Ben
Ay Herald'ı.
Oo, Lee Sin bottom
şey.
Belki Lee Sin var.
bakacak mı acaba? Raise atıyor.
Bak
Bak,
Laser.
base.
Base koydu.
göstermeseydin kendini keşke.
Ben freezeleyeceğim, sen yokmuşsun gibi.
Yetişemez ya bence.
Duruyor duruyor.
Tamam.
Geliyor Lee Sin. Lee Sin geliyor. Alo.
Lee Sin mi geliyor? Tamam, çıktım.
Bozdu base'ini.
Dikkat edin. Xerath'ın da var.
Adamlar dive bakıyor.
Buradan gank bak. Lee Sin gank bakabilir buradan.
Ya da bilmiyorum, bir şey bak. Okey.
Drake alıyor direkt.
Drake'e başladı.
Okey, burada yok bizimki.
Vayne'e girebiliriz belki.
Burada.
Lane'e aynen flash Q bakacağım.
Ya ben TP atarsam Xerath da atacak.
Tamam, TP
Dördü.
Okey,
hazır ol sen.
Lane'e flash Q bakacağım onu.
tapa dive açacağım birazdan.
Bakıyorum ben TP.
Savaşıyoruz.
Geldim geldim geldim.
TP geldi. Öldü bu. TP'ye dön,
TP kes, TP kes.
O
Xerath'a...
TP'ye dön.
kim o bilmiyorum.
Flash attı.
Tamam.
Okey, Lee Sin burada.
Viego'nun da birazdan dönecek bu arada.
Lee Sin'e base attı mı?
Tamam.
Ya top'tan çok kazanıyorum.
Viego'nun da birazdan TP'si dönecek.
Buna bakabilirsin, buna bakabilirsin.
Top'tan çok kazanıyorum.
Okey.
Xerath'ın flash yok bu arada.
Dive atamaz mıydık buraya ya?
Ben base atacağım, bana bas.
Ha, geldim.
Aha base atmamış, base atmamış.
Bana bas. Base at.
Canı
Neyse.
Ya wave
çok az.
Berat o şey yapar ya, wave temizler.
temizliyor. Tek atıyor wave'e.
Ultisi var, unutma.
Tamam.
Ben ignite attım senin için.
Lee Sin top'a gelebilir. Lee Sin base attı. Lee Sin base
Vayne
Ben güzel öldüm.
attı.
karma geliyor. Vayne karma geliyor.
Her şey var Lee Sin.
Kaçın oradan.
Çıkacağız direkt, çıkacağız direkt.
Koşun direkt.
Lee Sin'in her şeyi var.
Ben öldüm.
Ben bunu alıyorum böyle ya.
Şey bayağı Soner bayağı büyük bu arada.
Al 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 vur. Ben bayağı güçlüyüm.
Ben buradan explode atacağım şimdi. Bana baksana.
Şu ama free plate almasın. Topu koruyun.
Yok yok, gideceğim, keseceğim.
Veigar
Dive atar
Bunlar
kaç saniye?
mıyız? E 5 saniye.
Kaçıyor.
tapta bana dive atabilirler bu arada ya.
Atabiliyoruz mu bunu?
Tamam, dive buna dive.
Tamam, okey.
Evet.
Karma burada.
Okey okey.
Flash yok.
Evet.
Karma middeydi bu arada.
Okey, tamam.
Ben de buradayım. Karma bota mı buluyor?
Güzel.
Helal.
Kuleyi de alalım. Buna girebilirsin şu anda.
Benim pozisyona baksanıza.
Şu anda girebilirsin.
Aynen aynen.
Şu anda, şu anda.
Şimdi değil, şimdi değil. Okey, giriyorum. Öleceğim ben, siz kill alın. Tanklıyorum ben.
Duruyor hala.
Okey, flash attı. Tanklıyorum, tanklıyorum.
Nice.
Çıktım tanktan, çıktım tanktan. Viego TP, Viego TP.
O Viego, Viego, Viego tipi.
Ben çıkıyorum. Ben eve gidiyorum, eve gidiyorum.
Şey nerede? Xerath nerede? Xerath nerede?
Xerath midde.
Buradan
Geliyor ama
Şuradan geliyor olabilir.
çıkalım ya.
oradan bakabilir belki.
Blokla şeyi, W blokla.
Burada.
Flash yok bu arada.
Tamam, çık çık.
Bir şey yapamaz ya.
Okey.
Bence çıkalım direkt, çıkalım.
Ben çıkıyorum.
Güzel oldu.
Lord stop.
3K gold'um var benim.
Bizim de mi geçtik Anıl?
3 mid yapalım.
Yok.
Hatta
Xerath'ı meşlemeyeceğim ben.
okey.
Ben Viagra'yı meşlemeye çalışacağım hatta sürekli. Dive atalım ona.
Mid turret'ı Rift olduğu zaman oynarız. Şimdilik ejderhayı oynayalım.
Bence bota dive direkt.
Evet, zor şu an.
Aa, burada lan adam.
Aha, öyle zaten.
Kim?
Aha.
Evet.
Kes bunu.
Çıkabilir.
Xerath ulti bakacak belki. Güzel.
Ahlaksız herif.
Trollüyor ya.
Bota gel. Dive'la buraya.
Bence mid'e bakalım ya. Mid'e de bakabiliriz belki.
Yok, mid'e bakmayacağım ben.
Ultim var.
Mid'in flash yok. Mid'in flash yok.
Okey, ben bir daha öldüm ya.
Farfetch mid'e bakabiliriz.
My bad.
Phase'den bakabilir bota ulti.
Kanka
Top'ta da bakacak. Bence oradan mid'e gelin, mid'e dive atalım.
Ultim yok.
Mid'e gelin, mid'e dive atalım.
hayır. Hayır.
Tamam. Viego.
Mid kule boş vurun.
Bunu kesemiyorsunuz mu?
Kanka arkasını keselim.
Kesebiliyoruz da niye gelmiyorsunuz anlamadım. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ikiniz?
Geliyorum kanka.
Xerath, Xerath'a, Xerath'a, Xerath'a.
Xerath'a bak.
Viego kill alırsa sıkıntı ama. Viego'ya da bakıyorum.
Aldı gibi.
Kanka yani.
Allah.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Kuleyi alın, kuleyi alın, çıkın sonra ya. Şu Vayne'e belki.
Vayne'e. Ne yapıyor? Gromp alıyor.
TP'm var. Bir şey olursa
Al, vurma.
Bak
TP'm var.
Vayne'e bak.
bak, buraya bakın, buraya bakın. Flash'ı var mı?
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Flash'ı var mı?
Var büyük ihtimal.
Devam et, devam et, devam et.
Al.
Güzel güzel.
Okay.
Tamam, Vayne Flash
Top'a gidiyorum. Gelsem mi kanka?
Ama ben gideceğim ya, sen
Belki.
Ben bota gidiyorum.
22.40.
falan gidiyorsun.
Base'ini boz bunu. Bunun base'ini boz. Anıl
Tamam.
Hepsi şu an geliyor olabilir.
devam et. Tamam ölme. Mid'de ölme şimdi.
Kimse yok mu burada?
5 midler.
Mid'de fightlayabiliriz.
5 midler.
Hepsi mid. Hepsi mid. Hepsi mid.
5 midler.
Hani
Wave clear atacağız.
Koşuyorum.
Xerath.
Xerath burada. 5 mid ne alaka ya?
Tamam Xerath.
Ben gelin
Nasıl
Mid
mid'de fight
info oğlum?
Herald geldi. Herald geldi.
bekleyelim ya.
Geliyorum ben, flank atıyorum.
Herald geldi.
Ali burada.
Eğer iyi vision alırsak böyle yalandan Nash yapabiliriz. Blue'yu vereyim sana.
Geliyorum.
Senin o iyi al da.
Viagra geliyor, Viagra geliyor. Gir şu çalıya.
Buradan X-Slash bakacağım ya.
Tamam.
Önüne gelirse. Yok yok zor o.
Saklan saklan. Saklan saklan.
Ne çıktı?
Gelecek.
Mid'e gidiyorum ben. Nash deneyebilirler ya. Benim mid
Safe o.
Okey,
Gelmeyecek ki, bak gelmiyor.
push olabilirler.
burada bir şeyler oluyor.
Vayne'in flash yok bu arada. Next fight direkt fokuslanın ona.
Bu arada Viktor TP'si var.
Okey.
Nash yapamaz mıyız ya?
Olabilir.
Flash yok.
Olabilir. Olabilir olabilir.
Geliyorum.
Yapabiliriz.
Başla başla.
Aldık gibi bunu ya.
Dönmemiz gerekebilir bu arada.
Bence Vayne yetişem...
Smite'ım 30 saniye.
Tam jungle
Tamam buradan döneceğim Xerath'a.
Vayne hiçbir türlü yetişemeyecek.
yok oğlum, jungle yok.
Vayne'de ulti yok.
Abi Xerath'a bakacağım.
Vayne'de ulti yok. Vayne'de ulti yok.
Bir alır, bir alır.
Xerath mı çalacak?
Aynen.
Xerath buradan gelirse. Xerath'a döndüm.
Q burst
Ben dönemiyorum.
Dört.
İlk bitir,
Tamam Xerath'a
Bitir şunu ya.
ilk bitir, ilk bitir,
döndüm ben biraz.
geldi.
bitir, bitir.
Bitirmeye çalışıyoruz.
Ben ölürsem okey. Ben ölürsem okey çıkın.
Çıkıyor. Fight diyor muyuz, çıkıyor muyuz?
Al.
Tamam,
Şey öldü Viego'yu.
Geliyorum ben.
fight'la şimdi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Viego döndü. Viego öldü. Viego öldü. Tamam.
Okay.
Lose ora fight. Ay Vayne'e bak, Vayne'e bak. No full.
Bakabiliyor musun?
Ben yaklaşamıyorum.
Flash yok.
Okey.
Tamam
EM öldü.
Okey.
okey geri geri geri.
Okay, not bad, not.
Nice.
Lee Sin gelecek.
Tamam, bu bayağı worth, bayağı worth, bayağı worth bizim için.
4 mü? Vayne'in flash'ı geldi galiba ona göre.
Okey, girelim
Tamam
Bir wave, bence bir wave daha gibi.
buradan, buradan girelim. Şu an şey yok ya wave.
buradan bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Geliyor geliyor. Bir wave daha.
Bana bak.
Aa.
Aha aha. Ah.
Yok yok.
Belki arkamızdan Lee Sin bekliyor olabilir bu arada şuralar.
Bak var buraya.
Aynen beyler bu arada.
Okey, nice, nice.
Çok iyi, çok iyi.
TP
Ya Xerath.
TP attı
attı Xerath.
Ya bence siktir edin, Drake var.
Xerath, Xerath, Xerath. Ben tekrar bakacağım buraya. Geri çıkın birazcık geri çıkın.
Drake var. Bir şey yapıyorsunuz mu?
Buraya bakacağım.
Drake alalım bence.
Şu Free Dragon'ı alalım bence düzgünce.
Soul point.
Tamam Dragon aldım.
Soul point. Soul point.
Botu pushlayacağım sonra ben. Orada bir şey denemeyin. Xerath.
Bak.
Bir de vurabiliyor muyum?
Deneyebilir.
Okey, gelirim oraya.
Ultiledim. Flash yok. Diğeri de olur.
Koşuyorum ben.
Okey.
Diğeri de olur.
Vayne, Vayne.
Tamam gidiyoruz buraya.
Ora int gibi baya.
Ben
Öldü, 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 öldü.
Okey Burak.
Biz niye bir de gitmiyoruz?
Viego'ya dikkat.
Buradan bakabilirim. Buradan bakabilirim.
Gördüler seni.
Okey.
Tamam güzel verse.
Belki ölür, belki ölür.
Okey, ölecek gibi o.
Geri kayıt, geri kayıta, geri kayıta.
Shield geldi.
Ha.
Belki şuraya belki bakılabilir.
Ben base koydum, top'a gideceğim.
Mid kuleyi alabilir miyiz ya?
Bence al, bence al.
Az önce alır.
Xerath var ya. Bu Xerath niye fazla vuruyor ben anlamadım. Benim ayı bitti de Xerath bilmiyorum.
Mid'e geliyorum ben.
Pokluyor ya.
Ben Xerath'e geçtim ama
Ya Flash'ın
Ya.
Ben
bana bakın.
Çünkü Lee Sin cheese deniyor büyük ihtimal.
bir tık geliyorum sana.
Tamam şimdi.
Lee Sin mid'de.
Tamam bu midde, tamam midde.
Tamam oradalarsa geleceğiz işte şimdi.
Gelen mid'e bakıyor muyuz?
Bakıyoruz. Güvenin Pro'yu bekliyor ya.
Oradan gitmeyeceğim ben.
Ben mid'e yürüyeyim mi devam edeyim buradan?
Ya edebilirsin.
Bence saklan orada.
Orada devam ederse ölürsün gibi.
Bakabiliyor musun?
Ben de geliyorum. Ben de bakabiliyorum.
Bana bakın. Xerath'a baktım ben buradan.
Bilmiyorum şuradan.
Buradan Xerath'a baktım. Ah, ward'u varmış. Öldüm ya neredeyse.
Kaç la?
Okey, ben resetliyorum. Nash bir dakika.
Nash var. Nash var.
Okey, bir şeyler oluyor burada.
İyi misin?
Kes bunu. Ah, çıktı ya.
Okey tamam, çıkmaya çalış, çıkmaya çalış, çıkmaya çalış.
Bayağı vuruyorum. Bayağı vuruyorum burada.
Ben low'um. Ben low'um. Çok low'um.
Aslında Xerath'a bir anda bakardım da okey, gerek yok.
Okey.
Xerath no
Onlar da bayağı.
Heal da bastı, heal da bastı.
Vayne ben.
Red alacağım ben. Dragon oynuyoruz zaten. Birden Dragon'ı salıp Nash'e gidebilirler. Bence trade yapmayalım.
Bu arada
Şuralara sokmayalım direkt bence.
Benim Zhonya'm falan da var.
Bu arada direkt
Bence buralara
Bence de.
Evet bence de şuralara gelin.
bitirebiliriz.
giriyorlar şu anda ama bak. Gelmeniz lazım.
bekle.
Yani dur, şuraya bakabiliriz belki.
Burası kötü ama bence Xerath çok vuruyor burada.
Birden döndük mü?
Drake'i direkt bitiremez miyiz?
Birden. Birden, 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 birden.
Sen
Ölmeyin orada. Orada ölmeyin. Dragon'ı alıp çık. Fight yapma. Dragon'ı alıp çık.
Ben okey.
Fight.
Viego'ya bak.
Aşağı doğru gel. Aşağı doğru gel.
Okey, bakıyorlar.
Viego'ya bakacağım.
Bakılabilir. Flash'ım var.
Tamam, geri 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 aşağı doğru.
Bak Xerath'a bak.
Çık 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 çık.
Bak.
Flash at, flash at.
Okey.
Okey. Biliyormuş.
Xerath ultiye dikkat.
Bak Nash yapabilirler. Resetimiz yok.
Tamam, Nash'e koş.
Ultisi yok, ultisi yok ya.
Nash'e koş şimdi. Reset atma, Nash'e koş.
Direkt Nash'e koşmamız lazım. Direkt Nash'e koşmamız lazım.
Bende TP var, bende TP var.
Bende de tipi var. Base tipi atıyorum.
En son ben geleceğim ya oraya, kötü olacak.
Bunlar.
Burada duruyorlar.
Tamam, girmeyin, girmeyin.
Şey, Chase aynen.
Bekliyorlar.
Duruyorlar, duruyorlar.
Trap.
Bence girebiliriz, girebiliriz.
Bekle.
Vision'ımız var. Vision'ımız var.
Viktor gelince
Viktor'u bekle.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Bak flash'ım var. Xerath'a koyacağım flash'ı.
Lifesteal sal, lifesteal sal.
Sen gir bence.
Mid'den devam et.
Yürüyelim şöyle ya.
Mid'den sokma, sokma, sokma. Sokma. Okey, güzel. Diğer kuleye de gidebiliriz belki.
Devam, devam. Evet.
gidelim gidelim. Buradan direkt gidelim.
Burada bir ego.
Şuraya da sokma.
Şuraya bak.
Yok, bakma, sokma sadece.
Peki.
Kuleye vur.
Xerath'a ulti attım. Flash yok. Xerath no flash. Xerath no flash.
Bir tık çıkabilirsek.
Dikkat buraya, dikkat.
Insa'ya dikkat.
Lee Sin'u... Evet.
Bak bir anda turnlayabilirim Xerath'a.
Xerath.
Bak Xerath'a bak, Xerath'a bak, Xerath'a bak.
Okey, giriyorlar gibi.
Ben low'um, ben low'um.
Viagra'ya bak.
Xerath no flash.
Bir tık geri çıktım. Bana vuruyorlar.
Okey, bana bir şeyler oluyor.
Ölmeyeceğim galiba.
Ben öldüm.
Xerath öldü. Vayne.
Vayne.
Okey ve Okey, Viego,
Vayne de öldü.
Okey, Viego'yu
Viego, Viego.
Dedim.
Zhonya'ya basıyorum, basmıyor Zhonya'ya.
Flash attı o.
Okey.
What?
Shield'ım var. Sana.
Zhonya'ya basıyorum, basmadı bu arada ya.
Okey. Vayne flash cleanse falan her şey attı bu arada.
Okey.
Vayne'in de sanırım flash'ı yok bu arada. Vayne de...
Evet.
Evet, Vayne'in hiçbir şey yok.
Vayne.
Vayne'in hiçbir şey yok.
Base atamadım.
Ya Vayne'in bizim içimize giremiyor olması gerekiyor zaten ya.
Vayne ulti bakabilirim belki.
Range'imize.
Aslında flankteyim de.
Benim savaşasım var.
Zor ya.
Şöyle bam diye girmemiz gerekiyor gibi geliyor.
Tamam, bam diye giriyorum.
Lee Sin, Viagra falan.
Ben giremiyorum.
Bence bak Viego botken şu Nash'i deneyelim ya.
Viego burada gidiyor. Viego burada gidiyor. Bir bakabiliriz. Bir bakabiliriz.
Evet.
TP'si var.
Vision yokken Nash'e girme öyle, troll o.
Yo yo. Biliyorum da işte vision alalım diye dedim.
Gelin
20 saniye.
Şurada engage
Vision alıp girelim diye.
bak, ne yapıyorum?
atabiliriz mesela.
Ben bir kabadayıyım.
Ya koşup atamıyorum ki ben.
Leona atması gerekiyor.
Aa bak, Xerath bir tık yandı bu arada. Xerath yandı biraz.
Tamam.
Ben
Blue tarafında Xerath.
Nash doable ya.
tamam, güzel. Güzel.
Şimdi belki girilebilir bu arada. Sen ya ben arkada da bekleyebilirim.
Ben de gelsene. Ben de gel. Ben de gel.
Buralara soktuğumuz sürece hiç neş
Ben de gidiyorum ya.
Ben de gel.
yapamayız.
Ben de gel. Ben de gel. Orada Lee Sin olacak. Lee Sin olacak burada. Burstleyeceğiz Lee Sin'i.
Aha, burada burada.
Bekliyorum ben orayı.
Vision var, Vision var.
Okey, ben resetliyorum artık. Bota gitmem lazım.
Okay. Elder'da kopacak o zaman. 50-50.
Ya side'da oynayabiliriz aslında ya.
Ay ay ay.
Gwen'in side'ı.
Ben
Birinin tapa da gitmesi gerekmiyor mu?
Viego botta orada.
midi saldım ben tabii.
Ya şuralarda visional fight yapmamız gerekiyor normalde.
Flash'ım gelecek 30 saniye.
Söyleyeyim de.
Ama girmiyorlar işte. Denedim az önce.
Bir dakika şey.
Aldık gibi bunu ya.
Aldık bunu ya, al bunu, al bunu.
Aldık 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 aldık.
Bitir.
Bitir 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 bitir.
Tamam, güzel.
Dragon'a sonra.
Niye saldılar lan böyle?
Ha, Xerath ulti atıyor. Xerath ulti var.
Çaldırma da buna sakın.
Yo yo çaldırmam.
Tamam, ben öldüm, ben öldüm.
Durmayalım da şey yapmasın.
Ölmedim belki.
Ne oldu?
Kanka Dragon var, Dragon var.
Bana bak.
Öldürtmeyin onu.
Bana yardım, bana yardım.
Koş.
Öldüm öldüm. 35 saniye.
Flash'ım gelecek. Flash'ım gelecek.
Valla çaldırırsın diye öldüm ya. Ulti attım Xerath'a. Lee Sin kick attı.
Kanka o öyle bir şey mi var?
Lee Sin'in kick'i yok. Lee Sin'in kick'i yok.
Çaldırmam niye çaldırmam?
Şurada Viego var.
Ben Viagra'ya girebilirim ya.
Bam diye girmeniz lazım. Buraya kaybedeceksiniz yoksa.
Ben Viagra'dayım.
Bitiyor, bitiyor. Bitiyor, bitti. 3K, 3K, 4K.
Kanka
Ha, Lee Sin yok, Lee Sin yok.
Lee Sin burada, Lee Sin burada lan.
Lee Sin ölüyor, Lee Sin öldü, Lee Sin
Lee Sin öldü, Lee Sin öldü.
bitir bitir bitir
öldü, Lee Sin öldü.
Elder'i bitir, savaş sonra.
bitir bitir.
Savaş, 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 savaş.
Aldım.
Vayne de orada, Vayne de orada.
Ya hak!
Gel, ben mid'i itiyorum.
O da öldü.
Güzel. Tamam, midden bitirebiliriz, midden bitirebiliriz.
Burada adam.
Ben yedim.
Lee Sin
Ben bir de döndüm.
Viagra burada.
gitti, bana geldi.
Nerede lan adam?
Ha, kesiyordu lan.
Helal!
<laughs>
Zor oyun abiler, zor oyun.
Aha öldüm ben.
Sen sor diye.
Adam niye bunu yazıyor?
Ne oluyor lan?
Zor oyun abiler.
Çünkü şey var onun.
And if no. Premium ticket'ım var.
Ha, ya bir de şey ya, bu Clash'te sanırım meme'se herkes böyle jungle'ımız olmadı ya. Şaka şaka.
Ne? Sen midde yaptığını görmedin benim ha.